Behru ber razık cümle heyine ruh deber. Fırlayıp evimden çıktı nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, yok oldu karanlık, üç melek gördüm elinde üç ışık. Em temam anin vücude bi kudrete, cenu insan ve bi ismi rahmete. Nimeta hoş em kirin ku Müslüman, hem Muhammed serseri me kir şivan.
Biri doğu, biri batıda onun, biri damında dikildi Kabe'nin. İndiler gökten melekler saf ve saf, Kabe gibi kıldılar evim tavaf.